Ee, Tarık Kaleli'nin son ettiğinden haberiniz var değil mi?
He, sağ olsun Rasım haber etti bana. Bir ara Vedat Bey'e geçmiş olsuna gitmemiz lazım.
Hiç bu kadar büyük rezillik olur mu Cemil ya? Sen git adamın karısıyla oynaş, sonra da git adamı kaçır.
Deli de işte deli. Ama bizim Sivri Akil de ciddi o deliye sevdalandı da. <laughs> Ciddi. Gördün mü? Ha, bir de bana kızdın yüzü ölsü kadın diye. Sonra gittin babanı o herife sattın. Bak herif neler ediyor. Benim bir sadakan varmış.
Gitme kızımın üstüne. Büyü yaptılar benim kızıma. Ondan böyle. Hocaya gidip çözeceğim bu işi.
Ben hoca istemiyorum. Anne, baba, ben sizden izinsiz iş yapmak istemiyorum ama... Asiye abla beni doktora götürmek istedi. Eğer izniniz olursa ben onunla...
Ben götürürüm seni doktora. Asiye de kim olaymış? O gitsin de nefesi götürsün doktora. Karı şizofrenin teki çıktı.
Şizof. O ne Duda?
Şizofren ana böyle kendi kendine olmayan şeyler uyduruyor.
Ana.
Vedat Bey de o yüzden velayet davası açmış kadına. Oğlumu o deliyle bırakmam diye.
Evet, duydum onu. İyi etti de o iki delinin önüne o çocuk heba olurdu.
He baba, bunlar ilk geldiğinde ben parmaklarına bakmaya gitmiştim ya. O zaman anladım deli olduğunu.
Ne etti ki?
Bir deli bakaydı. Yani hangi akıllı adam böyle canlı canlı parmaklarını yeniden kırdır da tedavi ettirir? Doktora bile gitmemişti.
İşte Allah kimseye akıl noksanlığı vermesin.
Ee, baba, Vedat Bey de dedi ki işte, sen dedi o hallerini bilirsin, şahitlik eder misin dedi.
Et kızım et. Bir şey biliyorsan susmayacaksın.
Ee, hastaneden arkadaş araydı. Alo.
Nazarcığım, nasılsın?
İyiyim.
Nazarcığım, şu şahitlik işini düşüneceğim demiştin. Düşündün mü canım?
Ee, düşündüm. Hatta babama da söyledim, izin verdi. Ama babam video işini bilmiyor. Vedat'la otelde yemek yediğimi duyarsa beni öldürür.
Seni kimsenin öldürmesine izin vermem Nazar.
Vedat?
Evet benim.
Ee, iyi misin bu arada? Şey, Tahir seni kaçırdı diye duydum da.
İyiyim iyiyim, beni merak etme sen. Ha, şu video olayıyla ilgili de baban sorun çıkarırsa ben halledeceğim, söz. Sen sadece oğlumu şu kadından kurtarmama yardım et yeter.
İyi o zaman ee, şahitlik ederim. Ama babam sende.
Ben de anlaştık. Ha, aradığım zaman o telefon açılacak, tamam mı?
Tamam.
Taşralı kızlar.
Cemil Bey video olayına olay çıkarırsa ne yapacaksın?
Nefes için her şeyi yaparım biliyorsun Eyşan. Bir yolunu bulurum. Hep buldum.